İçmeler mevkiinde kurduğu çadırda konaklayan şahıs, görgü tanıklarının iddiasına göre bugün uyuşturucu kullanıp daha sonra yangın çıkardı. Çevredekilerin müdahalesinin ardından denize giren şüpheli açığa doğru yüzdü. Yangın, vatandaşlar ve itfaiye ekiplerince söndürüldü. Açığa doğru yüzen şahıs, boğulma tehlikesi geçirince yakındaki bir yatın görevlileri botla giderek şahsı kurtarıp daha sonra karaya getirdi. Polis ve zabıta ekipleri tarafından yola çıkarılan şüpheli, "Ben ailemle sorun yaşadım ve üç gün önce buraya gelip çadır kurdum. Bugün de kendimi çadırla birlikte yakmaya çalıştım fakat başaramadım. Daha sonra kendimi denize boğmaya çalıştım, kurtardılar," dedi.
Ya var arkadaş adam işte.
Tekneye mi çıkartacak? Ne yapacak onu?
Sen gördün mü? Var.
Fail belliyse savcı ona göre şey yapsın.
Al bak tekneye götürdüler.
Çünkü tamam.
Var abi var. Aşağıda sakallı köpeği olan var ya.
Sahil güvenlik şimdi beni birazdan arayacak.
O biliyor.
Gelince ben bilgi vereceğim.
Ha bak şimdi onu oraya alıyorlar.
Evet.
Ha dur başkası daha bindi.
Yok, biri daha bindi, oradan gidecek abi o.
Ama nereye işte?
Onu önemli, takip et.
Getir getir. Getir de su vuralım.
Abi dövelim mi? <laughs> Evet, su vuralım ya. yüz onluğu açalım, yüz onlukla su vuralım.
Yapma. Sen neye sallıyorsun? Bak ben sana az önce hareket ettim mi?
Tamam.
Kendini yapayım diye uğraşmış.